Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere telefon işlemcinizi soğutmak, telefonunuzun sıcaklığını düşürmek için kullanacağınız bir uygulamayı tanıtacağım. Uygulamamızın ismi Cooler Master. Açalım uygulamayı. Şu anda telefonumuzun sıcaklığı yirmi dokuz nokta dört üç dereceymiş. İşlemcimizin yüzde elli ikisi, RAM'imizin de yüzde altmış dokuzu kullanılıyormuş. Bunu test ettiğinizde bir tarama yapar ve ardından, e, sizden etkinleştirmenizi ister arkadaşlar. Ben bunu yaparsam şu anda çektiğim ekran videosu iptal olur. O yüzden yapamıyorum. Dolayısıyla size bu şekilde göstermek istedim. Basit. Hem işlemcinizin yüzde kaçının kullanıldığını hem de RAM'inizin yüzde kaçının kullanıldığını gösteriyor. Ve test et tuşuna bastığınızda işlemci sıcaklığını düşürüyor. Sizden bir tuşa daha basmanızı istiyor. Daha sonra işlemci sıcaklığını düşürüyor. Uygulamanın ayarlar kısmına bakalım. Ayarlar kısmında sıcaklık birimi Fahrenheit veya derece olarak seçebiliyorsunuz. Sesleri kapatıp açabiliyorsunuz. Aktif veya pasif yapabiliyorsunuz. Uzun ömürlü soğutma aktif veya deaktif yapabiliyorsunuz. Uzun ömürlü soğutmayı kullanmanızı tercih ederim. Beyaz listeye uygulama ekleyebiliyorsunuz. Yani bu uygulama işlemcide çalışan programları durdurduğunda beyaz listeye eklediğiniz programları durdurmayacak. Dil otomatik seçebiliyorsunuz veya, e, elle seçebiliyorsunuz. Bu şekilde güzel, işlemcinizi hızlı soğutan bir uygulama kullanmanızı tavsiye ederim. Böyle bir grafik de oluşturuyor. Geçen süre ve işlem, işlemcinin sıcaklığı azalıyor mu, artıyor mu, nasıl bir grafikte seyrediyor şeklinde. Güzel bir uygulama. Uygulama bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ve hala Akıllı Uygulamalar kanalını takip etmiyorsanız lütfen takip edin. İyi günler diliyorum.